Merhaba arkadaşlar.
Tamam, alkol var.
Bugün sizlerle birlikte Sonic heykeli yapacağız.
Sadece boylayan oldu. Sen yemeğe gelecek misin?
Hadi başlayalım.
İyi tamam, ben de ya ona göre yemeğin yanına bir şey ilave ederim diye sordum.
Ben kameramı bir düzelteyim arkadaşlar.
Tamam bakalım. Sen gördün mü Reha'nın karnesini?
Kameramı.
Ha, ay ben de bir duygulandım görünce.
Tamam, şimdi başlayalım.
Çok güzel ya karnesi vallahi.
Mavi blok alıyorsunuz.
Allah inşallah sonuna kadar öyle etsin.
Sonra da beyaz blok alıyorsunuz. Sonra yeşil blok alıyorsunuz.
Ne yazmış? Ha, şey.
Yeşil.
Evet.
Arkadaşlar Sonic kolay bir yapı.
Ha. Ya bakmış işte şeylerini de görünce
Yapamayanlar için göstereceğim.
şey yapıyor. Ama onları da görünce hakikaten bizim yere göğe sığdıramıyordu.
Kırmızıyı unutmak olmaz.
Ha. Ha.
Başka ne vardı? Doğru, siyahı da alıyorsunuz.
Falan diye.
Çünkü Sonic böyle. Başlayalım. Önce ayakları şöyle yapıyorsunuz. Şu şekil. Sonra şöyle koydunuz. Şöyle. Şöyle. Tavukçuk lütfen çekilir misin? Teşekkürler tavuk. Şimdi şöyle arkadan gel.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Dur, yanlış koydum.
De şimdi ateşi yok. Tamam. Tamam.
Şöyle koyuyorsunuz. Sonra şöyle şuradan birleştiriyorsunuz. Sonra şöyle şöyle.
Sen ne yapıyorsun? Ha?
Arkadaşlar bir saniye. Annem çağırdı. Video çekiyorum.
Ha tamam, özür dilerim. Ben de birisiyle konuşuyordum ama. Orhan karneni
Geldim arkadaşlar. Sonra şöyle şöyle şu görünümü alacak. Sonra şöyle aynısını yapıyorsunuz.
Yaklaşık 18-19 gündür orada. Yani benim sonradan öğrendiğim yılbaşında, ayın 10'unda 11'inde New York'ta yatırımcı toplantısı vardı. Ama kendisi yılbaşında gitmiş. Tüm aileyle birlikte sanıyorum gitmiş. Yani Alınamıyordu. Son hafta hiç kimse görmemiş.
Tamam. Ay, bu ayağı da yaptık. Dur, yapamamışız.
Amerika'da olduğu söyleniyordu. Ama dün yaptığı açıklamayla Amerika'da olduğunu da teyit etmiş oldu.
Şimdi şuralara delikçik açıyorsunuz.
Yani yılbaşında gittiği Amerika'da hala orada olduğunu da teyit etmiş oldu dünkü açıklamayla.
Sonra şöyle Sonic'in ayaklarını yapıyoruz. Terakotayı unutmuşuz.
Peki Erdoğan Amerika'da ve bu tür girdileri çok yakından da takip etmiş bir isim olarak 18 gün
Beyaz terakota olmazsa Sonic olmaz. Bacaklar şöyle 3 blok, hatta 4 olsun ya da 5.
son ölçümleri gerçekten önemli bir toplantı.
Şöyle gel di
18 gün bir dakika ben niye burada buradayım diyeceğimiz bir süre midir?
2 3 4 2 3 4.
Evet, uzun bir süredir. Yani bir Merkez Bankası Başkanı'nın makamda olması için uzun bir süre.
Şimdi şuralarını yapıyoruz.
Ekstra durumlar olabilir. Bu yani makamda olmamasının şeyi uzayabilir.
Vücudun.
Ama o zaman da zaten bütün banka bilir. Yani tatile mi çıktı, izin mi aldı, yoksa başka bir iş için bir yere mi gitti? Hepsi bilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla
Arkadaşlar buralar Sonic için çok önemli.
ilgili bu merkez yani Türkiye'de ve hemen hemen kimsenin
Siz Sonic'i biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için yapıyorum bunu.
birkaç kanaldan hiç kimsenin de nerede olduğuna ilişkin haber yoktu.
Sonic'i. Dur, boynu yoktu.
Dün Amerika'da olduğunu teyit etmiş olduk. Yani orada da bir şey vardı.
Arkadaşlar kolları şöyle.
Amerika'da kalmış olabilir diyorlardı. Ama bir tahmindi. Dün teyit edilmiş oldu. Yılbaşından beri orada. Yani garip olan şey kendi başına davranması ve yani ekonomi yönetimiyle, Merkez Bankası'yla ilgili kimsenin bu uzatma, uzun sürmesi, makamdan hayli uzun sürmesinin haberinin olmaması bence.
Eller şuraları mavi değildi. Şöyle.
Evet.
Onlar gizli işler değil. Yani normal izin alır, daha fazla bir iş varsa daha fazla kalır yani.
Peki ne çıkarmak lazım bundan? Şöyle, aslında sizin 10 Haber'deki yazınızda Erkan'ın yakın zamanda ayrılmak zorunda kalacağı personel arasında yoğun olarak konuşmaya başlandı ifadesi de var.
Kafası biraz küçük mü oldu? Yok olmamış.
Onu da hatırlatarak söylüyorum. Ne konuşuluyor, ne deniyor?
Evet, yani baştan beri aslında Gaye Erkan ve ailesiyle ilgili hem Ankara'daki ofiste hem İstanbul'daki ofiste bilgiler geliyordu.
Arkadaşlar bu gariplik olmuş.
Yalnız orada bir durum var. Çocuğunu emzirmek zorunda. O yüzden de yanında olmak zorunda. Yani böyle kişisel şeyler olduğu için biz fazla girmek istemiyorduk bu işe.
Şurayı birazcık uzatıyorum.
Yani o tür şeyleri de artı olarak Merkez Bankası'nda kurumsal yapısına çok ters şeyler. Yani kamu idaresini bilenler bilir ki insanların eşleri bile çok zorunda olmadıkça kamu dairesine gelmez.
Ya da şurayı kıralım.
Yani öyle bir şey yoktur. Ama cümbür cemaat orada bakanlar ayrılıyor bakım için. İşte baba sürekli ortada, bütün personelle temas içinde falan.
Bunu şöyle
Hiç normal o şeyler değildi.
böyle ters oldu.
Kurumsal şeyler değildi.
Şöyle olsun o zaman.
Ama yani kişisel bir durum var falan diye çok fazla şey yazılmıyordu. Ama Ahmet Hakan'ın bir görüşmesi, röportajından sonra orada biliyorsunuz kişisel şeylerine girdi. Şu kadar fedakarlık, bu kadar şey diye ve kişisel bir PR çalışması hissi uyandırdı.
Şöyle de ten rengi.
Onun üzerine de tabii söylentiler ve kulis bilgileri giderek arttı. Giderek arttı ama bu CİMER kayıtlarının ortaya çıkmasıyla birlikte başka bir hal aldı. Bir süredir zaten Merkez Bankası yönetim kademesinde tartışmaların olduğu ortaya çıktı.
Burnu birazcık çirkin oldu. Neyse şurayı uzat. Yok böyle de çok güzel.
İşte bu 18 günlük veya filan.
Şurayı mı yapsak?
Ankara'da yani bürokrasi çevrelerinde bu iş konuşulmaya başlandı.
Tekrar şuraya ten rengi yapalım.
Yani bir rahatsızlık olduğu, özellikle bu röportajdan sonra ortaya çıkan şeylerle birlikte bir rahatsızlık olduğu konuşulmaya başlandı. Bu son olaydan sonra
Bu arada Sonic kadar hızlı bir tane daha karakter var arkadaşlar. İsmini söyleyeyim mi? Tam söylüyorum arkadaşlar.
koridorlarda
İsmi Flash. Hatta Sonic ondan daha hızlı.
kendi zamandaki
Bu bilgiyi bilmeyen yoktu. Neyse biz yapımıza dönelim.
Peki mesela Türkiye'yi de buna ekleyelim. Hani Türkiye'de bütün iddiaları sık sık soruyorlar.
Şimdi Sonic'in dikenlerini yapacağız. Dikenlerinden önce gözleri.
Yerel seçimlerde çok başarılı var dedi Erdoğan'ın.
Şöyle. Şöyle. Çok tatlı oldu.
Dolayısıyla onu da bunun yanına getirdiğimizde
Sonra şöyle. Bir de bir daha şöyle. Çok güzel oluyor.
pek de olmayan yerden dolar var diyelim,
Şimdi şuralara da beyazlık koyarsak çok güzel olacak.
muhatapları bugün yalanlandığını görüyoruz. Bir de şöyle sorayım, ekonomi yönetiminde biz değil mi son birkaç yılda o kadar çok Türkiye tanık olduk ki dolayısıyla Mehmet Şimşek geldiğinde de kriterler oldu.
Şimdi şuralarını kapatalım.
Ne kadar dayanır, ne kadar devam eder, etmez meselesi.
Suratı kara olmadı.
Özellikle son birkaç yıla baktığımızda Erdal Sağlam, muhtemelen o dönemden almalar sonuçlanmadan önce onun bir sürü işareti belki bugünkü gibi ortaya çıkıyordu.
Neyse. O zaman şurasını kıracağız.
Aynı süreçler mi yaşanıyor? Öyle bir gözleminiz var mı? Niçin bu haberler, bu iddialar, hani yalan diyeceğim ama o zaman niye bunlar çıkıyor diye soru sormak gerekmiyor.
Arkadaşlar düzeltip geliyorum.
Türkiye'ye Aralık'ta eklenen veya o devasa gibi şeyler varken bunun bir işareti olarak görülüyor.
Arkadaşlar şöyle düzelttim. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle kulak ekliyorsunuz. Sonra şöyle dikenleri koyuyorsunuz.
Mehmet Şimşek'in de yalanlamak lazım.
Siz ne kadar isterseniz o kadar koyun.
O zaman yerli ve bir problemim var.
Ben koyacağım istediğim kadar.
Onun önünde bir cedelenme.
Garanti olması istemiyor. Yani yakınlaşıyor şimşek uygulamayacağı anlamına gelen şeyler söylüyor ama son sözü Cumhurbaşkanı.
Birazcık koluna gelecek arkadaşlar ama sıkıntı yok.
Yani hem seçim ekonomisi uygulamayacağız, onu buradan ayrı olarak söylüyorum, hem de yani aramızda bir sorun yok. Uyguladığımız politikalara göre Cumhurbaşkanı'nın da bir desteği var diye ve imajını da zorunda.
Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Videoya like atın ve abone olun.
Hem yapacağız aslında.
Beni çok büyük desteklemiş olursunuz.
Türlü yaratılamadı.
Evet.
Niye yaratılamadı? Çünkü hala yerli ve yabancı yatırımcılarda Cumhurbaşkanı bu kadar ipin sıkı tutulmasına izin vermediğine göre yeniden gevşetir politikaları diye bir beklenti var.
Sizi o kadar eğlendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Sonic bitti, böyle görünmesi lazım. Konuşamadım. Neyse.
Çünkü geçmiş deneyim öyle. Onun için de herkes
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
planlı ekonomi politikalarında ondan şüphesi devam ediyor.
Görüşürüz. Bay bay.